Arkadaşlar, arabanın ön konsolunu YouTube'da seyrettiğim videolara ışığında söktüm. Sorunumuz motordaki gıcır gıcır sesten dolayı. Bunun yenisini sipariş ettim. Valeo marka. Valeo marka. Zaten sesi duyuyorsunuz. Cırcır böceği gibi ses geliyor. <clears throat> Bu esnada arabanın sağında solunda neler var diye bakmaya çalıştım. Şu kısımda hava filtresi, polen filtresi temiz olmadığı zaman içeriye bir sürü toz, toprak, malzeme gidiyor. Onları elektrik süpürgesinde çekilme yapılacak. Isı <clears throat> sensörümüzü algılayan ürünümüzde bir sıkıntı yok. Bunu yeniden yerine montaj yapacağız. Sökerken airbag'i yerinden sökmek zorunda kaldım. Fişlerini sökemediğim için airbag'i söktüm. Konsolu o şekilde geri aldım. Araba 2005 Scenic 2 2 1.6 benzinli LPG'li. İçeriye su aldığı için de alt tabanı, döşemeyi komple söktüm. Yıkamacıda basınçlı suyla yıkayıp kurumaya bıraktım. Bu esnada da <clears throat> gelecek olan kalorifer motorunu yerine takana kadar da kuruması için balkonda bıraktım. Yapılması gereken ortamın daha geniş olması için koltukları söktüm. Geriye aldım. Daha iyi çalışmak alanı yaratmak için. Sökerken çok dikkatli bir şekilde sökülme yapılırsa bu işi yapabilir. Eli anahtar tutan birisi bu işi yapabilir. Kolay gelsin.